Terk edilmiş sepetleri kurtarmak nasıl yapılır? Kuka admin panelimize geldiğimizde bu alandaki siparişler sayfasından terk edilmiş sepetlere tıklıyoruz. Bu alanda ilgili müşterilerimizin siteye giriş yapıp daha sonrasında ödeme sayfasına gelerek herhangi bir alışveriş yapmadan terk eden müşterilerdir. Siteyi terk eden müşterilerimizdir. Bu müşterilerimize ödeme tamamlanmadan terk ettikleri için siteden ayrıldıktan bir saat sonra, iki saat sonra, on saat sonra bir bildirim mesajı, bir bildirim sepetlerini hatırlatmak için otomatik bir e-posta gönderebileceğiniz bir sistem. Terk edilmiş sepetler için ayrıca özel hediye çekleri de sunabilirsiniz. Örnek olarak bizim burada üç tane müşterimiz, üç ayrı terk edilmiş, toplamda üç ayrı ürün sayısı ki burada da topladığımızda üç ayrı ürün sayısı, üç tane de sepet sayısını görmekteyiz. Sepet hareket tarihlerini bu alanlarda gördükten sonra dilediğimiz ilgili müşteriye e-posta olarak da mesajlarımızı gönderiyoruz, sepetlerimizi hatırlatmak. Daha sonra müşteri gelip eğer e-postadan gelen, gel, gelen bildirimle alışverişe tekrar devam ederse ilgili alanda kurtarılan sepet sayımızı da bu alanda da görmüş olmaktayız. İlgili müşterimiz göndermiş olduğumuz e-postayla alışverişini tamamladı. Kurtarılan sepet sayımız bir oldu. İlgili tutarımız burada doksan lira oldu. Terk edilmiş ürün sayımız ikiye, sepet sayımız da ikiye düşmüş olacaktır. Bu sistemi şu şekilde yapıyoruz. Sepet otomasyonunu durumunu aktif ettikten sonra ilgili müşterilerimize otomatik e-postalar gönderebileceksiniz. Farklı zaman aralıklarını planlayabilirsiniz. Dilerseniz de her bildirimde farklı hediye çeki de tanımlayabilirsiniz. Durumunu aktif ettikten sonra e-posta gönderim zamanını müşteri sepeti terk ettikten sonra bir saat sonra, iki saat sonra, üç, altı, on iki, yirmi dört saat ya da özel olarak bu ilgili alanları kendiniz de tamamlayabilirsiniz. E-posta gönderim zamanını belirledikten sonra bu e-posta bildirimi sadece üyelere mi gönderilsin yoksa sadece e-bülten izni verenlere mi gönderilsin diye aktif pasif olarak filtreleyebilirsiniz. Hediye çeki ise e-posta bildirimlerinde hediye çekini de göndereceğimize, terk edilen sepetlere özel bir kampanya yaptığınızı sunmak için bu alandan ekleyebilirsiniz.
İlgili bir, eee, hediye çekiniz varsa hediye çekinizi tanımladıktan sonra hangi hediye çeki ise buradaki tanımı ekleyip kaydet demeniz yeterli olacaktır. Dilerseniz e-postanızı düzenle deyip müşteriye herhangi bir başlık ve bu alandaki e-posta içeriğinde burada müşterinin adı, sepetinizde unuttuğunuz ürünleri hatırlatmak için yazdığımız herhangi bir bildirim, bu alanı da düzenleyebilirsiniz. Eğer hediye çeki varsa müşteriye gidecek de bir hediye çeki bilgisi oluyor. Buradan da işlemlerinizi tamamlayıp kaydet diyebilirsiniz. Herhangi bir bildirim daha eklemek isterseniz müşteriye bir kere gönderdiniz. İşte alışveriş için iki saat gönderim yaptınız. Daha sonra tekrardan bir e-posta gönderim zamanı ayarlamak istediniz. Peşinden bir üç saat sonra, işte dört saat sonra herhangi bir, eee, gönderimi iki kere sunabilmek için bu alandan tekrardan ekleme yapmanız yeterli olacak. E-posta gönderim zamanı. Burada müşterilerinizin işlemlerini de görebilirsiniz. İlgili müşterinin almış olduğu ürün bu ama sepeti terk ettiği için alışveriş tamamlamamış. İsterseniz müşteriye özel bir hediye çeki yapıp da gönderim de sağlayabiliyorsunuz. Bu alanları bu şekilde yaptıktan sonra yine siparişleriniz sayfasından tüm siparişlere de düşmüş olacaktır. Buradan takip edebilirsiniz.